İşte buna devam ediyoruz.
Daha rahatın yok orada adeta bir taştan iki kuş dercesine.
Mod yapıyordum en son. Lan bu neden buraya geldi şimdi?
Size gidelim de çayırımıza ilaç atıp altınları çal kaç, öyle mi?
Ne diyorsun kardeşim sen Bu Türk film izledin sen ne?
Şunu şöyle.
Sen. Ayrıca size gidek de Gözde bacım altınları görüp her birini orta yerlerinden çatır çatır çatlasın.
Galiba bunlar birazcık fazla tehlikeli oldu. Olsun.
Bak, bak, bak bacana.
Tehlike tehlikedir.
Ben karımın gözüne laf ettirmem bak. Vallahi senin bu
Orada. Gerek yok.
Lan
Burası işte. Ora. E kilitli değil mi orası? Nasıl gireceğiz oraya?
oradaki bloğu nasıl taşımayı becerdim?
Bir müsaade edersen göstereceğim. Bıraksana beni.
Anlık bırakabilirim.
Daha doğrusu nereye taşıdım?
Hasbergim.
Yoksa açın. Bundan gireceğiz. Hüseyin sen oranın anahtarını nereden buldun lan? Ben bilmem de. Sen biliyor musun işte lan ben de kasayla böyle dehlizlere düşüp duruyordum ya. Hatta rahmetli Muammer abimle de düştüydük. Ya Allah rahmet eylesin. Allah'la beraber de çok düşerdik biz bu dehlizlere. Fakat düştüğümüz her dehlizden çıkışımız aha burası olur. Doğru. Bütün dehlizlerin çıkışı burası.
Şuraya jump yazısı koyacağım.
Şimdi bunu düşününce ben dedim ki, lan durmadan dedim dehlize düşüyorum dedim.
Okey.
Bir de kendine anahtar yapmasana dedim. Mantıklı dedim yaptık. Ha işte mantıklı. Mantıklı. Ya Hüseyin bilemedim ya. Yani hani burada senin gibi başka dehliz gezginler gelip bizim altınları da bulabilir.
Şunda mıydı?
Yani bence başka bir dehliz gezgini sonuçta bir anahtar onda var. Oo. Sen bana çoğuluyor mu dedin ya? He? Sen bana çoğuluyor mu dedin? Benim oğlum.
Sen bana hırsız mı diyorsun ya?
Annesi bu.
Deli mi ya?
Hadi Marcin.
Ha. Text.
Ne oluyor burada? Niye yapışıyorsun burada Bir şeyler duydum hırkız mırkız diye.
Şuraya jump yazdım.
Kimmiş hırkız? Aa, hadi ablam. Ne hırsızı ya hırsız.
Ahaha.
Hırsız dedi yani. Hırsız Esnaf olarak kaldım dedim lan.
Ben ne yapayım, ben küçük esnaf olarak kalmışsın. Derken yani. Ölüm falan mı? Olmasa
Manyak lan bunların arasında var.
Esnaf olmaz.
Esnaf Ben hiç inanmıyorum. İnanmıyorum. Sanki benim bir şeyler var.
Beni gözden atmaya çalıştığında öyle olur.
Ama nasıl olur? Olmaz mı? Daha çok benim dediğim olsun. Sen anlatabiliyor muyum? Siz bizden bir şey saklıyorsunuz değil mi? Bu ajda bilezikler falan hep böyle göz boyamak işte.
Yok yok bir tane. Vallahi bizim sizden gizli saklı bir şeyimiz yok. Ya vallahi siz böyle sanıyorsunuz. Ben zaten sizden aşık ne böyle bir şeffaflık gerçekten.
Jump.
Madem şeffafsınız o zaman anlatın bakalım eve gidince dün niye ağzında kaldınız?
Buldum.
Anlatırız ne istiyorsan.
Bir de save and play diyelim.
Soğuk olmadım hadi eve gidin. Biz de sonra gelir anlatırız Allah aşkına.
Aa, starting'i başka bir moddan çaldım bu arada.
Bu kadar olmaz yetti gari.
Girişini başka bir moddan aldım.
Hadi bakayım düşün önüne marş marş yürü.
Başka bir Geometry Dash modundan.
Yani siz gidin. Şimdi bebeğimizin
Heh, öyle.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Ona göre.
Building'e devam.
Yürüyün kızlar. Gelişim lan. Benim dışına gelişiyor bunlar. Allah'ım yarabbim ya.
Oraya hız koydum. IShowSpeed'i koydum. Hızımı göstereceğim. Yani adı üstünde. Hızımı göstereyim. Speed çıldırdı. Bazı alanları farklı modlardan çalıyorum. Çatmayı.
Ve son.
Nabzı hiç iyi değil. Kafkas amca.
Kafkas amca, Kafkas amca beni duyabiliyor musun? Gözlerini aç. İyi misin?
Patates olmuşsun. Ne işlere bulaştın ya?
Bir şey bulaştığım yok abi. Bir de size haddini bildirdik diyelim abiciğim. Beni boş ver. Şu toplantıya dönelim. Gel. Filiz. Nedir şimdi son durumlar? Ne kadar zararımız var?
Abi vallahi bayağı zarardayız. Şimdi Tamer abinin durumundan sonra biliyorsunuz dedikodular aldı başını gitti. Ne oldu? Şirketin imajı zarar gördü tabii. Hisseler yokuş aşağı gidiyor. Siparişler tek tek iptal oldu. Yatırımcılar yatırımlarını çekti, alacaklılar da kapıda. Ben ne yapacağız bilmiyorum.
Yani anlayacağınız gemi hızlıca su alıyor. Bizi batmaktan ancak mucize kurtarır.
Arkadaş ya. Biletler sıraya dizildi. Geldikçe geliyor, geldikçe geliyor diyoruz abi. Gelsinler bakalım. Gelsinler. Kuzen bir dur ya, bir sakin ol.
Bir daha deneyelim.
Bir rüzgarla mı devrilecek koca şirket? Hem biz ne biliyoruz ya? Hep birlikte hallederiz. Sen ne yapacaksın oğlum ya? Ha, İstanbul'dan yatırımcı bulacağım diyorsan hiç o toplara girme, batan gemiye kimse yatırım yapmaz.
Biz yaparız.
Aynen.
Biz yaparız, batmamız falan da yok işte.
Tamamdır, şöyle kendimize düzenleyelim.
O ne Ne yok koyup cebine ya? Mesela o ne demek? Biz bu şirketin ortağı değil miyiz? Hı? Kendi şirketimize yatırım yapamayacak mıyız?
Hiç yani. Yaz abi. Ben de bir rica edeceğim o defteri sonra.
Al kardeşim.
Bir tekrar play out diyelim.
Yuh. Abi Allah aşkına ne yaptınız siz ya?
Ee, yok bu çok fazla para bu. Bunu nasıl kurarız değil mi? Olmaz.
Bu da benden. Hayırlı uğurlu olsun. Yok yok çocuklar haklı. Eyvallah sağ olun. Kabul edemeyiz abi. Çok fazla.
Tamam, bunu da kabul edemeyiz. Biz değil mi sonuçta? Ha? Biz taşın altına elimizi koyamayacak.
Bir tane daha şundan ekleyip videoyu bitirmek zorundayım.
Aynen öyle abicim. Siz önce şu borçları bir halledin. Ondan sonra yeni yatırımcılara doğru yelken açacağız. Maksat şirketi kapatmak.
Tamam, video bu kadar olmak zorunda. Şimdilik görüşmek üzere.
Tamamdır.
Bay bay.
Ama borç olarak alırız.